Yıl iki bin yirmi beş. İstanbul'un kalbinde işlenen bir cinayet. Sadece on dört yaşında bir çocuğun hayatını çalmadı. Aynı zamanda bir toplumun vicdanında derin bir yara açtı. Bu, hayalleri Kadıköy'de bir pazar yerinde kanlar içinde son bulan bir çocuğun hikayesi. Her şey o dondurucu kış sabahında işte tam burada başladı. Tarih belliydi, yer belliydi ama kimse yaklaşmakta olan o karanlığın, o korkunç sonun farkında değildi.
Ve trajedi o an tek bir telefonla ailenin hayatına bir hançer gibi saplandı. Ahmet'in arkadaşının titreyen sesiyle kurduğu o cümleler, her şeyin geri dönülmez bir şekilde değiştiği o anın soğuk habercisiydi.
Peki ama kimdi kurban? Bu akıl almaz şiddetin hedefindeki o genç kimdi? Gelin şimdi bir anlığına soruşturmaya ara verelim ve o kaykaylı çocuğu Ahmet'i tanıyalım. Mattia Ahmet Minguzzi daha on dört yaşındaydı. İki kültürün, sanatın ve müziğin içinde büyüyen pırıl pırıl bir çocuktu. Arkadaşları onu gitar çalarkenki neşesiyle, kaykayının üzerindeki özgür ruhuyla hatırlıyor. Zekiydi, yardımseverdi. Önünde uzanan koskoca bir hayat vardı. Ta ki o acımasız güne kadar. Şimdi soruşturmanın tam kalbine geri dönelim. Çünkü güvenlik kameraları izlendiğinde ortaya çıkan gerçek tüyler ürperticiydi. Bu anlık bir öfke patlaması değildi. Bu soğukkanlılıkla planlanmış bir avdı. Bakın olaylar nasıl gelişiyor. Her şey bir otoparkta tehditlerle başlıyor. Sonra failler ikiye ayrılıyor. Bir avcı gibi pazarın içinde Ahmet'i arıyorlar. Biri işaret veriyor ve on beş yaşındaki B B sessizce arkasından yaklaşıyor. Ahmet yere yığıldığında bile vahşet durmuyor. on altı yaşındaki U B yerde yatan çocuğu tekmeliyor. Bu bir kavga değil. Bu adım adım işlenmiş bir infaz.
Tam altı kez vücuduna isabet eden altı bıçak darbesi ve biri tam kalbine. Bu sadece bir rakam değil. Bu, öldürme kastının, vahşetin boyutunun kan donduran kanıtı.
Ve olayın belki de en korkunç, en insanlık dışı anı. Cinayetten sadece dakikalar sonra failler bir metrobüs durağında kameralara yakalanıyor. Yaptıklarını birbirlerine kahkahalarla anlatıyorlar. Bıçağı nasıl savurduklarını taklit ederek gösteriyorlar. Pişmanlık yok, zerre kadar yok. Sadece soğuk, korkunç bir tatmin.
Peki, bu gerçekten kontrolden çıkmış bir çocuk kavgası mıydı? Yoksa bu vahşetin arkasında çok daha organize, çok daha karanlık gölgeler mi vardı? İşte soruşturma derinleştikçe olay ikinci ve çok daha tekinsiz bir boyuta evriliyor. Çünkü şiddet Ahmet'in ölümüyle sona ermedi. Aksine yeni başladı.
Aileye yönelik sistematik tehditler ve ilk duruşmadan hemen önce Ahmet'in mezarına saldırmaları bu açık bir mesajdı. Susun, peşini bırakın. Tehditlerden tutuklanan yedi kişiden altısının yine çocuk olmasıysa şu soruyu sorduruyordu. Birileri bu çocukları bir korku aracı olarak mı kullanıyordu?
İşte tam bu noktada durup sormak gerekiyor. Tüm bunlar, planlı takip, infaz gibi saldırı, olay sonrası tehditler, basit bir gençlik tartışmasının sonucu olabilir mi? Yoksa birileri bu çocukların öfkesini bir silah gibi mi kullanıyor?
Ailenin avukatına göre cevap net. Bu bir gençlik kavgası değil. Şu tabloya bir bakın. İki senaryo arasındaki farkı net bir şekilde gösteriyor. Plansız bir kavgada hiyerarşi, emir talimat zinciri ya da olay sonrası sistematik gözdağı olmaz. Ama Ahmet'in davasında bunların hepsi var. Bu da akıllara tek bir ihtimali getiriyor. Organize bir yapı, yani bir örgüt.
Peki neden? Bu örgütün amacı ne olabilir? İşte soruşturma bu noktada sokaklarda uyuşturucu satışı için reşit olmayan çocukları kullanan ve baron olarak adlandırılan suç liderlerine odaklanıyor. Acaba bu çocuklar o karanlık dünyanın sadece birer piyonu muydu?
Bu cinayet sadece bir ailenin trajedisi olarak kalmadı. Sokaklara taştı, evlere sızdı ve tüm toplumu derinden sarstı. Ahmet'in o sessiz çığlığı milyonların vicdanında büyük bir yankı buldu.
Sosyal medyada Ahmet için adalet kampanyaları patladı. Kendi okulunda onun için sessiz yürüyüşler yapıldı. Herkes bu trajedinin ardından gençlik şiddetini, sokakların ne kadar tekinsiz hale geldiğini yeniden sorgulamaya başladı. Bu bir çocuğun ölümünün tetiklediği toplumsal bir uyanıştı.
Ve hikaye henüz bitmedi. Şu anda kapalı kapılar ardında bu çocukların arkasındaki asıl gücü, o baronları ortaya çıkarmak için çok derin bir soruşturma yürütülüyor. Gizlilik kararı altında teknik takiplerle, dinlemelerle adalet arayışı tüm hızıyla sürüyor.
Ahmet'in annesinin dediği gibi Ahmet herkes için bir eşik oldu. Onun ölümü bir dönüm noktası, bir vicdan muhasebesi oldu. Peki tek bir cinayet bütün bir yeraltı dünyasını ifşa ettiğinde bir toplumun adalet için çizeceği çizgi nerede başlar ve nerede biter? Bu sorunun cevabı hepimizin geleceğini şekillendirecek.